Selam, herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tordas'a hoş geldiniz diyor. Şu an topunu aldı getirdi yanıma. Bugün günlük bir vlog olacak arkadaşlar. <laughs> Yaptığım şeylerden kısaca bahsedeceğim. Birkaç değişik aktivitelere giriştim. Onlardan bahsedeceğim. Onun dışında yine yaptığım yemeklerden, günlük rutin işlerden bahsedeceğim. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Umarım keyifle izlersiniz. Bayağıdır da video atmıyordum arkadaşlar. Yaklaşık 2 hafta oldu. <laughs> Ama umarım en kısa zamanda bu videoyu yüklemeyi düşünüyorum. Özledim sizleri. Dediğim gibi inşallah keyif alırsınız izlerken. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar bu akşam için kuşkonmaz hazırladım. Yaklaşık 8 tane pişiriyorum ben bunları ilk önce. Ardından zeytinyağı, limon ve sarımsakla bekletiyorum. Gerçekten çok güzel oluyor tadı. Haşlaması daha sağlıklı olduğu için haşlanmış tercih ediyorum ben. Ama tabii ki kızartması da çok güzel oluyor diyorlar. Ben denemedim. Fakat şu an yaptığım tarife göre uygulamanızı tavsiye ederim. Onun dışında şurada 3 tane patates haşladım. Bunları da patates püresi haline getireceğim. Kaşar, tereyağı ve biraz sütle ezip karıştıracağım. Ve son olarak da şöyle patates diyorum. Şöyle tavuk köfteleri yapmıştım daha öncesinden ben. Hazırlayıp dondurucuya atıyorum arkadaşlar bunları. Hatta şurada göstereyim size. Bunları daha önceden hazırladım. Dondurucuya attım. Şimdi menüme göre dondurucudan çıkarıyorum ve akşam bunları yiyeceğiz. Evet, patates pürelerini de hazırladım. Şimdi üstlerini kapatacağım ve daha sonrasında mikrodalgada ısıtıp afiyetle yiyeceğiz.
Ye anneciğim. Ye mamanı hadi. Şöyle zeytinyağlı, limonlu bir karışım hazırladım. Ardından biraz Himalaya tuzu koyacağım. Evcil hayvanı olan arkadaşlar için uygulanabilir güzel bir tarif aslında bu. Yine içine patates de koyabilirsiniz. Ben şu an bunu daha kolay yaptığım için böyle yapmayı tercih ettim. Şimdi Thor'a mamasını verelim.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, ben bunu kendim yaptım. Yaklaşık bir haftadır bununla uğraşıyorum. Bu numaralarla boyama aslında bir nevi. Şimdi onu detaylı anlatayım size. Bundan bir önceki videoda ben Hilltown'a gitmiştim ve orada numaralarla boyama setine bakıyordum ve güzel bir şey bulamadım. Ardından başka bir AVM'ye gidip başka bir yerden aldım. Şöyle bir markası var. Yaptığım resim şu. Şöyle detaylı göstereyim. Gerçekten gidip en zorunu seçmem peki. Kendime yaptığım en büyük <laughs> haksızlık. Onun dışında içerisinden asma aparatı çıkıyor. O da şu şekilde. Şöyle. 3 adet ölçekli fırça. Onlar da şurada ama ben birkaç tane daha fırça aldım. Çünkü başka şeylere de giriştim. Bunların üçünü verdiler yani içinde. Ama yeterli oluyor. Onun dışında numaralı akrilik boya seti. Ama en güzeli de bunlardı. Çünkü ben bunları her yerde kullandım. Bir ton boya var arkadaşlar. Gerçekten de size yetiyor ve fazla fazla kalıyor. Numaralı tuval. Evet, tuvalimiz burada. Ama ben şimdi bunu boyadım ve çok minik minik yerler kaldı. Gözüm de seçmiyor. Gerçekten <laughs> zorlandım. En kısa zamanda bunu bitireceğim. Yine bitirince size çekerim. Dediğim gibi şurada da bazen göremeyebilirsiniz. O yüzden numaraları gösteren bir A4 kağıdı var. Bu şekilde gerçekten de güzel, keyifli bir aktivite bence arkadaşlar. Gidip tabloyu hazır bir şekilde almaktansa kendiniz yapıp evinizde anı biriktirmeniz bence çok hoş. Tavsiye ediyorum sizlere. Şimdi bir diğerlerini göstereceğim. Bahsedeceğim şey ise şu heykeller. Biliyorsunuz ki bunların fiyatları çok uçuk. Fakat bunları boyanmamış bir şekilde aldığınızda inanın yarı maliyetinden az bir fiyata denk geliyor sizlere. Ben bunu 200 liraya almıştım arkadaşlar. Boyasını da şöyle parlak bir siyah boya tercih ettim. 30 liraydı bu da. Bir de fırça aldım. O da 30 liraydı sanırım. Yani bunun bana maliyeti 260 liraya falan denk geliyor. Ama baktığınızda 600-700 liralardan aşağı değil. O da en uygun fiyatları. Şöyle şu şekilde Yiğit bunu boyadı. Gerçekten de çok güzel oldu. Onun dışında şöyle baş harflerimizin olduğu isimlikler aldık. Bu Eda'nın E'si, bu da Barış. Yiğit'in bir diğer adı da Barış olduğu için B'yi aldık. Bilmeyen arkadaşlarımız olabilir diye söylüyorum. Onun dışında da temel boya seti, akrilik boya olarak geçiyor arkadaşlar bunlar. Tabi beyazı bitirdik, hatta yetmedi. Şuraları da kaldı bazı yerleri. Oraları da daha sonra boyalıp tamamlayacağız. Onun dışında ben de şu güzelim köpekleri boyadım. Hatta şöyle bir göstereyim. Şu şekilde. Çok komik oldu yüzleri. Ama bayağı bir uğraştırdı beni. Şöyle ikisi birbirinden tatlı oldular. Arasına şöyle kitap koyarak kullanabiliyorsunuz. Zaten size biraz önce çekmiştim bunları.
The next day.
Baksana ejder meyvesi var.
Gördün mü?
Dudu.
Avokado var, simsiyah değil mi?
Ama işte olgunlaşmış satıyorlar onları şu an.
İçi siyahsa?
Hayır değil canım.
The next day.
İzleyen herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenip bir yorum yapmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Özellikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki abone olmak çok önemli etkileşim adına. Ne kadar çok büyürsek o kadar güzel videolar, o kadar güzel aktiviteler devamında gelecek. Şimdiden teşekkür ediyorum.